Can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so
Arkadaşlar sağ aşağı baktınız değil mi? Diğerlerine bakmanıza gerek yok. Merak ettiyseniz bakın. Neyse. Tamam. Şu an bakınca böyle normal gibi gözüküyor. Ama aslında normal değil. Çünkü aynı bir şey diyor. Bence normal aynı değil. Evet. Bir şey söyleyince ne oluyor? Daha fazla abone olun dersem hareket eder mi? Dur bir dakika. Oradan dedim oğlum. Abi niye kendi kendine çıkıyor ki? Bir dakika. Elim orada değil. Bir dakika. Arkadaşlar işe yarıyor mu bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim ne oluyor? Like atın, abone olun des. Arkadaşlar ama sahteymiş. Ama aynı gerçek değil arkadaşlar, bakın. Elimi diyorum, dur bir dakika. Aynı göstereceğim. Bu telefonla çıkıyorum şimdi. Şimdi bakın. Elim değiyor bakın. Görmeyenler yemin ederim değiyor. Bak parmağıma bakın. Değiyor. Normal aynı değil ya abicim. Oğlum normal aynı değil. Niye? Gerçek aynı değil ki. Ay kendi kendine fotoğraf çekiyor bu ya. Öyle yok anladım. Neyse. Uzatmadan bitiyorum arkadaşlar. Yalanmış. Bay bay.